Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle bir kuşburnu gördünüz mü hiç? Ben üç yıldır hemen hemen araştırıyorum. Hiç göremedim, bulamadım. Böyle dikenli tüylü oluyor. Bunlar olgunlaştığı zaman tüyleri yumuşuyor. Kendi kendine bırakıyor bak böyle. Şimdi bunu hiç ağzıma attığım zaman böyle lokum gibi oluyor. Şöyle bak. Lokum gibi olgunu, içi yumuşacık. Böyle koparıyorum. Şöyle şöyle yiyorum ben bunları böyle. Olmamışı da şöyle biraz daha kırmızı. Ama biraz sert ama bunlar da böyle yeniyor yani. Koca koca oluyor. Bak hemen hemen baş parmağım kadar yani. Şuna bak. Sertleri de çekirdekleri temizlenip çok güzel yeniyor yani. Hatta bunları karıncalar bile çok seviyor. Tohumlarını döküyorum yere olsun diye orada harici. Onları hep taşıyorlar. Tohumlarını dahil. Bu yeni sürgünler, yeni sürgün, sürgünlerden verdiği zaman çok güzel oluyor. Şunları böyle temizlediğimiz zaman çok güzel pırıl pırıl oluyor. Çilek gibi oluyor. Tam olgunlaştığı zaman kendi kendine zaten şey yapıyor. Yumuşuyor. O dikenleri böyle, şu dikenler artık hiç ağza, ele batmıyor. Böyle bile yeniyor yani artık. Ben şimdi biraz sonra bunu afiyetle yiyeceğim yani. Erkenci bir kuşburnu. Daha diğerleri yemyeşil. Çok küçük lekeler var bazılarında. Diğer kuşburunları.
Çok harika bir kuşburnu. Merak ediyorum, bu ilk defa burada bende mi var, başkalarında da mı var? Başka bölgelerde de var mı yok mu onu merak ediyorum. Burası Ankara Kayak Merkezi, radarın altı. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bundan gören bilen varsa bana bir zahmet bir mesaj atsın veya da görmek istiyorum aslında. Resmini de telefon numaramı yazar. Atarsanız sevinirim.